Herkese merhaba. Bugün sizinle Rematch oynuyoruz. Yanımda Arda var. Arda hoş geldin.
Hoş buldum.
Kanka 5 dakika şu karakteri özelleştirek de.
Ne diyeyim?
Tamam ya, oldu benim çar. Tam bana benzedi amına koyayım. Aynısı. Of, bu adam aynı ben ya.
Abi siz oynayın, ben kaledeyim.
Ya siktir, tutamadım. Abi aşırttı ya. Onu alırsa çok güzel olur. Gol. <laughs>
<laughs>
Pazara gitti kanka adam ya. İzlesene, acilen izle.
Gördüm gördüm. Gördüm oğlum.
Bu nasıl atış kanka öyle? Geldi.
Yürü. <laughs> Dur bir git kanka.
Gol.
Bak daha balık nasıl anlatamadan.
Ben pardon bastım yani. Oy, son anda Muslera. Abi ileri ileri, seri seri seri.
Ya ne ileri kim var? Aa gol oldu.
Adam bu attı bile lan. Aha atmadı lan.
Lan nereye çarptı o geri geldi?
Free gol.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim.
Ya utanmadan.
Ah bir girse bir girse. Ananı satayım. Oğlum içeride tuttu. <laughs> Neredesin? Attım.
Neredesin diyor.
Gol. Bir daha. Of bu çocuk ne ya? Neredesin? İleri geç, ileri geç, ileri geç. Vurayım direkt şey yap.
Aynen direkt vuruyor ya.
Ah!
Ana satayım.
Biraz daha yukarıdan olsa benim hatam. Gomenle say.
Yok imleci ben aşağıda tuttum.
Yok ben kanka alttan attım, benim suçumdu.
Kaleyi tutturamadım ki ben.
<laughs> Biz nezih bir tartışma yapıyoruz şu an, farkında mısın? <laughs>
Helal. Koş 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 koş.
Bak şimdi. Oy, bu adam ne ya? Çaldı amına koy. Üste, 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 üste.
Lan adam kaydı, vuramadım.
Enti enti. Bir tane daha. Oy, üste. Gelecek mi?
Lan <laughs> tamam sen.
Ya bak yine alttan gel. Oy. Of. Bu adam asist kralı mı ne ya? Bak kendi atmaya başlıyor geri zekalı. Bak çalım deneyecek. Hop. Hop. Geri zekalı.
Boş kale vur.
<laughs> Abi bak iki kere dokunuyorum yanlışlıkla.
Aynen çift. İki kere bas topu tutama.
Neyse attım ama.
Helal.
Şu kanka. <laughs> İti kişileri.
O ne oğlum ya? Takım oyuncular mal, kaleci mal. Sol üst köşeye vurdun.
Hop.
Of.
Amına ke. Lan ben neyim ya? Zoom. At artık.
Attı attı. Ha manam yok, koşamıyorum, yukarı atma. Helal.
<laughs> Of, harikayım ya. Aa, ilk defa pas attım lan. Uy. Sen nesin be oğlum?
Classic King.
Zı. Oh.
Ne girmiş la.
Aman tanrım. <laughs> Yoru. Oy, o ne? Bu önüm boş brother. Abi bazuka.
Lan girdi sandım. Beyler kaleyi sal. Ortadayım. Options kim ya?
<laughs> Ah ya, yapamadım.
Tamam aldım aldım, al şu topu. Lan ne?
Abi ne tut.
Tuttum. Tuttum, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<gasps>
Lan topu nereye attı?
O ne?
Ben oraya bakmıyorum ki.
Koş, önüm bomboş la. Zınk, bir tane daha. Zınk. Pas ver, pas vereyim.
<laughs> Kaleci niye attım la?
Ohoho, adam dedi pas verseydin.
Beleşe attım. Bak sadece vücutta, kafa falan başka bir şey gitmeyeceksin yukarıdan.
Tamam, vücuda bastım. He, cilt. He tamam.
Vücut altta. Ha, ha.
He.
Geber. Geber.
Bu ne yapıyor lan?
Ne yaptı la o? Ya hadi tamam yürü hadi.
Aha.
Abi ortaya da ortada boşum ya. Bana ne atacaksın, ben atacağım ya.
<laughs> Adeta çalma dizdim kanka. Döndüm, Mevlana oldum orada. Hepsi mal oldu kanka. Baba MVP ya.
Ben MVP oğlum.
Aynen, bak gel.
Gel bakalım.
Gel bakalım, bak kim MVP olmuş. Bak bak bak.
Asist yap. Gol at. Bu adam daha ne yapsın? Kalecilik yap. Abi kafayı yersin ya. Ya hoş bulduk. Cart curt. O muhabbetler çok klasik kalıyor kanka.
Nasıl gireyim? Direkt komple videoyu mu aç?
Yok yani sen tek başına gir işte, oyunda ben varım zaten yani. Hoş geldin Arda deyince şey olmuyor. Çok şey oluyor.
Tamam kanka, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.